Kur'an niye geldi insanlığa biliyor musunuz? İnsanlığın mutluluğu için geldi. İnsanlar mutlu olsun diye gönderildi aslında. İnsanları en büyük mutsuzluktan kurtarmak için. Bizim mutluluk ve mutsuzluk tanımlarımızda problem var. Bilmem görebiliyor musunuz? Esas mutsuzluk ebedi olandır değil mi? Esas mutluluk da ebedi olandır. Yani sen 2 sene mutlu olacaksın, ondan sonra 8 sene mutsuz olacaksın. Tercih eder misin böyle bir şeyi? Azı çoğa, çoğu aza böyle bir negatif anlaşmayı kimse kabul etmez. Aklı mantığı olan hiç kimse bunu onaylamaz. Peki ahirete inanmıyor muyuz ki? Kesinlikle her gecenin arkasında gündüzün gelmesi gibi, her kışın arkasında baharın gelmesi gibi bir ahiret kesin olarak gelecekken bizim acaba ona imanımız mı yok ki? Biz bu dünyanın kısacık mutluluğunu, onun da adı haz aslında, kısacık hazlarını, mutluluğunu ebedi mutsuzluklarla değiştiriyoruz. Ebedi mutluluğu elimizin tersiyle itiyoruz. Bu ne kadar mantıklı değil mi? Kur'an'ın maksadı mutluluk. O yüzden Fatiha da Kur'an'ın biliyorsunuz annesi hükmünde. Ümmül Kur'an. Kur'an'ın annesi. Kur'an Fatiha'nın içinde gizlenmiştir. Onun fihristesi. O yüzden Fatiha'nın da tefsirinde böyle bir izahat bizi mutluluğa sevk edecek yapı taşlarını koyuyor. Diyor ki bir şahıs kudreti ezeliye, sonsuz kudret tarafından, adem zulümatından, hiçlik karanlıklarından şu korkunç dünya sahrasına atılırken gözünü açar bakar. Dünya bir çöl dedi değil mi? Sahra çölü. İnsan nereden geldi? Yokluktan. Yokluk karanlıklarından Allah bizi varlık sahasına çıkardı. Doğru mu? Havva annemiz de Adem babamız da dünyaya böyle geldiler. Yokluk karanlıklarından dünyaya geldiler. Ne haldeler? Aciz. Çok aciziz arkadaşlar. Gücümüz yetmiyor pek çok şeye. Olduramıyoruz, erdiremiyoruz, çözdüremiyoruz, problemlerimizi düzeltemiyoruz. Başımızda o kadar problemler var ki her şey üstümüze üstümüze geliyor. Aslında baktığımız zaman bizi mutsuz edecek çok sebep var. Çok. Dünya korkunç bir çöl. Nasıl böyle çölde fırtınalar olur da kum fırtınaları semalara yükseltir ya kumları. Aynı öyle bizim de hayatımızda, dünya çölümüzde acayip fırtınalar var değil mi? Kasıp kavuruyor, mahvediyor bizi. Bazen çok sert bir musibet geliyor kardeşim. Çok sert bir imtihan geliyor. Savruluyorsun. Hiç suçu yokken bir adam iftiraya uğruyor. Bir kadın iftiraya uğruyor. Durduk yere kendini hapiste buluyor mesela. Daha başka musibetler de geliyor. Dolandırılıyor adam, bütün mal varlığını yitiriyor. Bir hastalık geliyor bir anda, ummadığı bir şekilde adamı hastaneden çıkamaz hale getiriyor. Kanser oluyor. Genç yaşında. Bazen sevdiği birisi onu terk ediyor. Bazen çok sevdiği annesi vefat ediveriyor. Bazen evladı onulmaz bir hastalığa yakalanabiliyor. Bu gibi daha say say bitmez kardeşim. Ne demiş şair? Yürü be hey yalan dünya, yol dediğin böyle olur. Nice mecnunlar geldi geçti, çöl dediğin böyle olur. İşte dünya bir çöl. Kasıp kavuruyor fırtınaları. Ayağını basıyorsun, ayağın yanıyor. Böyle bir yolda yürüyoruz. Dünyanın yolu böyledir. Çileli, sıkıntılı. Nasıl bir tehlike önümüze doğru geliyor. Ölüm diye bir mesele var. Çok hızla geliyor bize. Abi 10 sene sonrası ne kadar uzak görünüyor bize ama yarın aslında 10 sene öncenin 10 sene sonrasıydı. Aha geldi. O da öyle gelecek. Her gelecek olan şey yakındır. Külli atin karib. Gözünü açarsın, kapatırsın. Bir sayfayı çevirme hızında bir anda karşına gelir.
Ölüm hakikati kapını çalar. Kur'an diyor ya, kapı çalan. Sen kapı çalanın ne olduğunu bilir misin diyor. Bir anda kapını çalarlar. Hadi gel gidiyoruz. Hesap yerine gidiyoruz. İşlediğin suçların hesabını görmeye gidiyoruz. Yargılanmaya gidiyoruz. O din gününde, kıyamet gününde 5 milyara yakın devasa melekler cehennemi zincirlerle taşıyarak getirtecekler insanların önüne. İlk insandan, Hazreti Adem'den son insana kıyamete kadar ne kadar insan varsa, güzeli, çirkini, şişmanı, zayıfı, Müslümanı, kafiri, Hristiyanı, Budisti, Yahudisi, ateisti, deisti, az inananı, çok inananı, reddedeni, alay edeni, o günü yok sayanı hepsinin başına gelecek. Ve hepsi o gün cehennemi karşısında gördüğünde bir anda dizinin bağları çözülecek, yüreği dehşetle dolacak ve secde ederek Allah'a yalvaracak. Allah'ım ne olur bizi bundan koru. O hep yalanladığınız gün işte karşınıza geldi. İşte hep inkar ettiğiniz, uzak gördüğünüz, ihtimal vermediğiniz, düşmem dediğiniz, riske attığınız cehennem karşınıza geldi. Allah'ın en seçkin kulları da, evliyalar da, salihler de, sahabeler de, hatta peygamberler de secdeye gidecekler. Böyle bir korku, o cehennem bu kadar dehşetli. Niye önlemimizi almıyoruz? Allah ne diyecek biliyor musunuz? Ayağa kalkın. Bugün ibadet günü değil, bugün hesap günüdür. Yaptıklarınızdan yargılanacağınız gündür. Bugün ibadetleriniz geçersiz, imanlarınız kabul değil diyor. Görmediğiniz o günde inanacaktınız. O gün ibadet edecektiniz. Artık çok geç. Gördükten sonra imanın ne kıymeti var? Herkes iman eder. Önemli olan görmeden iman etmek değil mi? اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ. Onlar gayba iman edenler. Kimler? Müminleri diyor Allah. Görmediğine inanır diyor. Gördün mü gözünle ahireti, cenneti, cehennemi? Görmeden inandın. İnandın mı kardeşim? İnandım abi. E niye inanmamış gibi yaşıyorsun? Tabii ki mutlu olamaz. Tabii ki para hırsınla, dünya peşinde koşmanla, gölgesini hiçbir zaman yakalayamayan bir adam misali. Kavuşamayacaksın hiçbir zaman. Bir vadi dolusu altını kim kazandı şimdiye kadar? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir vadi dolusu altını olsa ikinci vadi ister. Onun gözünü ancak toprak doyurur. Doymayan bir insan nasıl mutlu olabilir? Mutluluk yok bu dünyada. Zevali lezzet elem olduğu gibi zeval lezzetin tasavvuru dahi elemdir diyor. Bir lezzetin son bulması elem. Diyelim bir evladın oldu, onu çok sevdin, bağrına bastın, öpmeye koklamaya doyamadın. Evladın öldüğünde eski mutluluk seviyenden de daha aşağı düşersin. Evladın olmadan önce ne kadar mutluysan o seviyeye geri dönemezsin. Artık inanılmaz bir acı kalbini yakar. Her şey, her mutluluk, mutluluğun bu büyüklüğü ölçüsünde sana değil mi lezzet verir. Ama o mutluluğu kaybetmek daha da büyük acı getiriyor. Evlat acısı o yüzden en büyük acı. Bu dünyada her şey bitmiyor mu? Bitiyor abi her şey, dünya fani. Her şeyi bırakıp gidici, her şeyi terk edip gidici. Madem her şeyi bırakıp gidiyor, madem ölüm diye bir son var, bütün lezzetler ölümle son bulacak. Öyleyse bu dünyada hakiki manada mutluluk yok. Bu dünyada hakiki mutluluğu bulmaya çalışan daima bitap, daima yorgun düşer kardeşim. Ne diyor üstad? Evet diyor, kim uyanık vicdanını dinlese ebed ebed sesini duyacak diyor.
Vicdanınız uyuyorsa duyamazsınız. Ya mutlu olmak istiyorsanız öyleyse çare nerede? Çare Rabbini bulmakta ya. Elemle kederle karşılaştığında ne diyorsun? Hayırlısı diyorsun. Rabbim doğrusunu bilir diyorsun. Ona bıraktım diyorsun. Mevla görelim neyler? Neylerse güzel eyler diyorsun. Bu sohbette şimdiye kadar aklım köydeydi, hobi bahçemi düşünüyordum, haftaya ne eksem onu düşünüyordum, akvaryumdaki balığı düşünüyordum, dinleyemedim seni diyen varsa eğer sadece bunu dinlesin. Tevbe suresi 51. ayette Allah diyor ki, de ki Allah bize ne yazmışsa başımıza ancak o gelir. O bizim Mevlamızdır. Müminler yalnız Allah'a güvenip dayansın. Mükemmel bir ayet değil mi Yusuf? Mükemmel. Allah var gam yok. Allah var sıkıntı yok. Allah bize ne yazmışsa başımıza ancak o gelir. O kadar emniyet hissettiren bir cümle ki Rabbim benim için ne takdir etmişse, Rabbim benim için ne yazmışsa başıma başkası gelmeyecek. Yaban ellerde değilim. Emin ellerdeyim. Allah ne derse o olur. Allah ne isterse o olur. Daha ne üzüleceksin? Başına gelen musibetlere de ki ey musibet hoş geldin. Sen kimin selamıyla geliyorsun? Allah'ın selamıylaysa başımın üstünde yerin var. Ben de bir süre misafirsin. Benden razı olarak, hoşnut olarak ayrılana kadar beni sabır halinde bulacaksın. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir abimizin mülkü yandı. İçinde iki kişi de vefat etti. Bu abimize hep beraber dua edelim. Ben de ona kısaca bunu anlattım. Allah'ın dediği olur. Allah'ın takdiri bu. Tesadüfen olmuyor. Kendini suçlama, onu suçlama, bunu suçlama. Kim yangını çıkarmış, niye çıkarmış? Bunlar dünyevi sebepler. Allah'ın dediği olur. Tabii ki sadakalar belayı defeder. Tabii ki yaptığımız iyilikler, verdiğimiz infaklar, cebimizden, gönlümüzden, aklımızdan, vaktimizden, enerjimizden, ilmimizden verdiğimiz sadakalar belaların önüne set çeker. Ama bazı belalar demek ki sadakan yetersiz veya başka bir eksik var veya büyük bir haset, nazar bir şey var. Aşar onu, gelir sana ulaşır. Allah'ın takdiridir o. Boynun kıldan ince diyeceksin. Bu da benim imtihanım diyeceksin. Sabredeceksin. Sabredenleri müjdele diyor Allah. Kısa bir süre sabredeceksin. Ebede kadar sürmeyecek ya, sonsuza kadar sürmeyecek ya. 5 sene, 10 sene, 20 sene sabret. Vallahi o gecen sabaha kavuşacak. Vallahi o kararmış gönlün nurla dolacak. Vallahi o seni tir tir titreten musibetlerin kışı sımsıcak baharlara kavuşacak. Az bir sabır, az bir sabır. İmam Gazali bu Tevbe suresinin 51. ayeti için diyor ki Hizbi Mahsun'dur bu diyor. Onun Hizbi Mahsun diye bir duası var. Onun içinde bu ayet sürekli tekrar ediyor. Hizbi Mahsun sığınılacak, yüreği hüzünle dolu olan insanların, kederli insanların sığınacağı bir sığınak demektir. Siz de böyle kederleriniz, sıkıntılarınız vesaire olduğu zaman Hizbi Mahsun olarak Tevbe suresi 51. ayete sığının. O bizim Mevlamızdır ya. Rabbimiz bizim Mevlamız. O ne derse olur deyin ve Allah'a bırakın. Ne dedi müminler? Yalnız Allah'a güvenip dayansınlar.